Öncelikle merhabalar diyoruz. Eşim ve ben nereden diyoruz? Gönülden diyoruz. Ama sadece gönülden demiyoruz. Cadılar Deresi'nden diyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi derenin içinde cadılarımız dop dolu. <laughs> Ama çok çalışkan bunlar, çok meşguller. Her yerde var bunlar. Çünkü dere bunlarla kaynıyor. Bu görsel şahane, muhteşem. Ve sadece onlar değil. Burada daha kalmayan e, bakırlarımız yok. Bütün bakırlarımız buraya toplanmış. Envari çeşit. Görsel şölenli, dop dolu olmuş. Ve yine Cadılar Deresi arka taraf alabalık tesisleri olarak muhteşem görüntüsü var. Kat kat labirent gibi çıkıyorsunuz üst katı ve balıkların o, o yaşadıkları yere istinaden mis gibi doğanın içinde yiyorsunuz, içiyorsunuz, keyfinize bakıyorsunuz. Şahane. Ee, yine bakırlarımızın dediğimiz gibi envari çeşidi toplanmış. Şimdi eşim anlatıyor. <laughs> Sanatçılarımız, evet.
Babacığım sahneye seni alalım.
<laughs>
Kolay gelsin teyzeler. Bacılar, nasılsınız?
Evet, evet, orada bizim sanatçılarımız var.
Muhteşem ya. Muhteşem.
Onları senden dinleyelim.
Uzak çekim orası. Yeşilçam artistlerinde olduğu bölüm. Şurada.
Onları da yad ediyoruz.
Hepsinin mekanı cennet olsun.
Amin diyoruz.
Ya bu kadar e, bakır, bu kadar eski antika eşyaları buraya sığdırılması gerçekten bu kadar da mı ya, bu kadar da mı diyorsun ya? Hani hangi birine bakacağımızı şaşırıyoruz.
Bence T C coğrafyasında bu kadar güzel bir yer yoktur. Ee, gelip görülmesi gereken.
Evet, sol.
Muhteşem, şahane. Hatta
Ay her birinde ayrı detay. Allah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, bu ne?
dere ismi, ismine münhasır. <laughs> Tam tam şu an ismini yaşıyor. Ayrıyeten e, şahane bir görselimiz. Tablo gibi, tablo gibi. Hepsi birbirinden güzel. Dediğimiz gibi sanatçılarımız, bakırlarımız. Ya eskiden hep bunlarla büyüdük, filmleriyle, şarkılarıyla ve
Şurada bir Bismillahirrahmanirrahim, bu ne? Bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Şuraya bakar mısın Hazal ya?
dere şimdi çıktı.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ve her zamanki gibi teşekkür ediyoruz nereden? Trabzon Yomra, Cadılar Deresi'nden. Gönül dolusu sevgilerimiz. Sen de benim gibi yap bakalım.
Hoşça kal, hoşça kalın.
Sen de annem gibi.
Kalp kalp.
Harikasınız.
Hoşçakalın, teşekkürler.